Haftada kaç adet yumurta yemelisiniz? Bağışıklık sistemini ve hafızayı güçlendiren hem lezzetli hem de en ekonomik protein kaynaklarından biri olan, tok tutmasıyla diyetlerin parlayan ismi sayılan bir besinden söz ediyoruz bugün. Yumurtadan. Belki bugüne dek hiç düşünmediniz ama yumurtadan gerçekten fayda sağlamak için haftada kaç tane yumurta yemeliyiz dersiniz? Her zaman deriz ya, azı karar çoğu zarar diye. Acaba gerçekten öyle mi dersiniz? Gelin birlikte öğrenelim. Tabii ki herkes haftada toplam 7 yumurta yemeli gibi bir sayı duymayı beklemeyin. Zira bildiğiniz gibi herkesin bünyesi, yaşam tarzı, yaşı, kilosu ve benzeri özellikleri aynı değil. Bu nedenle bilmeniz gereken ilk nokta bahsi geçen tüm miktarların ortalama değerleri oldu. Şimdi geçelim alanında uzman isimlere göre yumurtanın nasıl ve ne kadar yenmesi gerektiğine. Beslenme uzmanı ve yoga eğitmeni olan dünyaca ünlü isim Kerry Gens durumu kısaca şöyle özetliyor. Ortalama bir insan için günde 2 yumurta gayet normal ama önemli bir konuya da değinmeden geçmiyor. Bir insan uyguladığı beslenme programını ya da diyet listesini mutlaka kontrol etmeli ve doymuş yağları nereden aldığına bakmalı. Günde 2 yumurta oldukça sağlıklı ama eğer yumurtaları çırpılmış olarak yiyor ve üstüne peynir koyuyorsanız aslında doymuş yağ ve kalori alımını epey arttırmış oluyorsunuz. Gens de dahil olmak üzere birçok beslenme uzmanı, diyetisyen ve doktora göre günlük beslenme programını tek tip bir şekilde yapmak doğru değil. Aynı besini her gün almak yerine yediklerimizi en az 3 günde bir tekrar edecek şekilde planlamak en sağlıklı seçeneklerden biri. Çünkü bu şekilde beslendiğimizde vücudumuza giren vitaminler, mineraller ve diğer besleyici ögeler arasında bir denge kurmamız mümkün. Yine de her gün yumurta tüketmek isteyenler için Gens'in yaptığı öneri oldukça açık. Yemeniz gereken günlük yumurta miktarı tamamen beslenme listenizin geri kalan kısmına bağlı. İri bir yumurta 80 civarı bir kaloriye sahip, 5 gram yağ ve 6 gram protein bulunduruyor. Yani diyetinizin geri kalan kısmında protein ve yağ alıyorsanız her gün kahvaltıda 5 yumurtalı peynirli bir omlet yemek pek iyi bir fikir değil. Ama protein ihtiyacınızı nereden karşılayacağınız konusunda emin değilseniz evden çıkmadan kıracağınız birkaç yumurtadan iyisi de yok. Şöyle kısaca özetlemek gerekirse bir günde ortalama sağlıklı bir insan 1 ila 4 arası, spor yapan, vücut geliştirici biri 1 ile 5 arası, fazla kilolarından kurtulmak isteyen biri 1 ila 3 arası yumurta tüketebilir. Ancak başından beri anlattığımız gibi bu sayılar kişilerin gün içinde yedikleri diğer tüm besinler de göz önüne alınarak değerlendirilmeli ve kişiye özel olarak belirlenmelidir. Yumurtanın nasıl pişirildiği de bu konuda önemli. Bol yağ kullanılarak pişirilen, yanında sucuk, peynir gibi yiyeceklerle birlikte tüketilen yumurta pek önerilmez. Sözün özü, eğer yumurta nedeniyle alerjik bir reaksiyonla karşılaşmıyorsanız, kolesterolden, kilo alır mıyım ya da verir miyim gibi endişelerden uzak bir şekilde gönül rahatlığıyla yumurta yiyebilirsiniz.